Ve yine merhaba diyeceğim. Çünkü başka diyeceğim bir şey yok, evet. Bugün yine ne çekeceğimi bilemiyorum. Siz yorumlara yazın. Ben halledeyim. Bir tıkla halledeyim. Yine bugün Minecraft çekmeye çalışacağız. Daha doğrusu çünkü dilerdi saat kaçta. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Allahu Ekber. Neyse. Bir girmedi ha. Bir dakika pardon. Videoyu kesmek olsaydı çok güzel olurdu. O sorun. O bir problem. Şuna şöyle bir şuraya. Çıkar mısın? Ha. Şimdi bir bina belli göz atalım. Biraz telefonu hızlandıralım şöyle. Doğru düzgün video çekelim. Videodan önce siyah ya on bir buçuk gigabayt falan temizlemişim. Şimdi şimdi şimdi. Ee, ileriki bölümlerde tabletimden video çekeceğim. Ne videosu? Tabii ki de e, Vegas Gangster'i, G T A San Andreas, Vice City. Ama üçü çekmeyeceğim. üçün grafikleri, her şey çok kötü. Onu siz de biliyorsunuzdur. O yüzden G T A üçü, G T A üçü çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğiz. Ve H H L yazan ki ilk kez yazıyor galiba. H H L yazan saçma bir şey işte. Bazı bölümlerde facecam çekeceğim. Facecam. Bilgisayarımda da şeyden, bu dükkandan çekmiyorum. Şeyden çıkıp e, hipercam. Hipercam. Bu arada beni e, şeyde görebilirsiniz. Adım D H B Y yüz seksen iki yedi yüz yetmiş üç. Beni izleyenler bilir Hunger Games artık ne bileyim bir, bir şey de bilir. Hmm. Alpha Bullet çekmeye başlıyoruz. sıfır on bir sıfır tam çıkınca hani beta sürümleri bitince bol bol video, bol bol G T A artık Allah ne verdiyse çekeceğiz. Şimdi bu My World'ler dışında bunu silelim.
Aa, ona bir bakalım ya. Aa, bu çok kötü. Çok kötü. Ben bunu da sildim. Bir ayıramıyor tabii ki de. Lifeboat S G var. Onu başka ne yapabileceğim? Vallahi şey Team Extreme ne diyor? Hatırlamıyorum ben de. Vallahi. Şimdi buraya bizim dünyamızın ismini yazalım. Azalı Hera boşluk yapabiliyor muyuz? Aa, evet yapabildik. Bana e, şey yerine yaptık işte, ne yapalım. Creative geçtiğimizde bu serverdan geçeceğiz. Şimdi girelim bakalım. Ama burada garip garip şeyler var valla. Bet olduğu için garip garip şeyler de çıkabilir. Canım sıkıldı lan, ne yapsak? Vallahi bir nokta sıfır nokta sıfır çıksın. bir nokta sıfır nokta sıfır çıksın. Vallahi ne verdiyse yapacağız bana bakılırsa. Bu arada Alpha Build bir olanlar var. Bana söylüyorlar tabii. Kaykı falan koyuyorlar. O uçuyor böyle garip garip şeyler olabiliyor. Alpha Build dörtte üçte falan düzeltildi o. Haberiniz olsun. Gelin ve başlayalım. Bugün ev mi yapsak? Sonra game mode'a geçeriz. Bu arada komutlar ne zaman çıkar onu şeyde. Alpha Build sekiz piyasaya çıktı bildiğiniz gibi. Karton adam falan kullanıyor. Karton adamdan bize ne diyebilirsiniz. Çok normal valla. O normal diyemeyeceğim. Oradan bir bakalım şöyle. Valla bilgisayarda yapsak en kolay bilgisayar ha. Valla artılı ama ben de ara sıra artı kullanıyorum halbuki. Mobilde kadar yeter ama. Değil mi? Değil mi? Buraya kapı yapamam valla. Şaheser bir yer olur. Karşı yapalım bir saniyesi. En iyisi karşıya yapmak. Ya da bura. Ne halt fark eder.
Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Ana. Şuradan. Şöyle. Bu arada beta sürümlerinde D-pad size, D-pad size en yükseği bu. En büyüğü, en şey büyüğü, kocası. Oy kadar artık neyse bu. Ya bu garip garip yapalım. Çok değişik. Değişik bir şekilde yapalım valla. Koydu şuraya. Ha, sonra da bunların üstüne tahta koyacağız. Kim kaç dakika oldu valla ben şeyden çıktığımdan dolayı S C raporudan dolayı. Neyse biraz çenemi kapayalım. Siz de düşünün ne düşünüyorsunuz artık. Şöyle yapalım. Koyla, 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 koyla. Hola la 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 la. La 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 la. beş yıl önceki şarkıyı dinliyoruz. İnsaf. Vallahi siz de diyorsunuz uzanmıyoruz. İki blok. Blok, blok, blok. Şov, şov, şok. Şov, şov, şok dedik bu arada. Buraya şunlar. Bunlar vallahi cool yapıyor evi. Ev yandığında bunlar bal havada duracak. Tabii ev yanmazsa biz yakacak mıyız? Akıllı bıdık gibi. Yanındaki sular lav olsaydı bu evi buraya koyarsak ee, bir gün bir gecede ya da sıfır gecede direkt ev yanardı. Bu yüzden evi cool yapmaya çalışıyoruz. Bence buraya da şey koyalım. Çok cool olur. Çok. La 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 la. La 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 la. Ben hala bunu söylüyorum. Kaç yıllık şarkı. Yazık. Yazık, yazık. Yazık anam yazık yazık. Bazı kişiler espri şov yapmakta. Bismillah diyelim ve başlayalım evimizi yapmaya. La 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 la.
Bak hala söylüyorum. Yalnız bunlar kargaşaya gitti. Böyle mi yapsak? Neyse oldu işte. Burayı H yapsaymışız. H yapsaymışız daha iyi olurdu. Yalnız buraya iki kapı. Kapı aynen iki kapı. Kapı anam kapı. Kapı neredesin? Oak door mu? Bir dakika. Oak door mu? Pardon bu oak. Ha. Oha. Ha, anladım pardon. La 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 la. Şimdi bunun yerine şey alalım. Çip. Çip çip çip. Çip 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 çap der gibi. Çap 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 çap. Bunun yerine demir koysaymışım. Koymuş olurmuşum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Evimiz böyle için sonra tasarlarım. Bunları buraya koysak gereksiz. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Valla abone olsanız da olmasanız da bilmiyorum ama like atın yeter. Valla ne diyorsam neyse görüşürüz. Neyse hadi.